Şırıngalama işlemi sonrasında kartuşun boş olması durumunda onu yenisiyle değiştirmen gerekecektir. Kartuşun boş olduğu, kartuşun uç kısmındaki gri tıkacın iğneye daha yakın durmasından anlaşılır. Önce video altıdaki talimatlar doğrultusunda iğneyi güvenli bir biçimde çıkartıp iğne ucu atık kutusuna at. Ardından kartuş yuvasını çevirerek sök ve kartuşu ucundan iterek kartuş yuvasından çıkar. Boş kartuşu at ve yenisini video dörtte açıklandığı şekilde kartuş yuvasına tak. Ardından içinde yeni kartuş bulunan kartuş yuvasını çevirerek kaleme tak. Kalem kapağını tekrar taktıktan sonra kalemi özel kılıfına geri yerleştir. SurePal cihazı ve kartuşların serin ortamda iki ila sekiz derece santigrat arasında saklanması gerektiğini unutma. Dolayısıyla cihazı özel kılıfına geri yerleştirip tekrar buzdolabına koy.